Evet arkadaşlar. Hadi bakalım bugünkü deneyimize başlıyoruz. Deney kutumuzu aldım içine. Açıyorum. Açıyorum. Açtım. Hmm. Karbonat. Çay kaşığı. Balon. Huni. Küçük bir şişe var kapaklı. Hmm. Kapak, kapağına ihtiyaç duymayacağız bugün deneyde. Ve sirke. Hmm. Bunlarla ne yapabiliriz? Deney kutumuz bize malzemeleri verdi. Ne yapabiliriz arkadaşlar? Ne yapabiliriz? Hmm. Ha, buldum. Kendi kendine şişen balon etkinliği yaparız. Sirke ile karbonatı birleştiririz. Şişeden çıkan gaz balonu şişirir. Ama tepsi, hmm, tepsimizi koyalım o zaman. Bu deneye başlayalım. Şimdi karbonatımızı açıyoruz. Kapağını güvenli bir yere koyalım. Hunimize balonumuzu yerleştirelim. Böyle ucu yapışıksa benimki gibi arkadaşlar şişirelim. Ucu çözüldü. Bayağı bir. Hunimi takıyorum. Şöyle. Şöyle. Hoppa. Bir kaşık. Karbonat dökülebilir diye tepsi kullanın size. Tıkanmaz. Tıkanırsa bu. Şöyle benim şişem bayağı küçük. O yüzden az miktarda karbonat kullandım. Şöyle huninin içindeki karbonatı temizleyelim. Tamam. Hunimizi çıkaralım. Şimdi arkadaşlar balonumuzu güvenli bir şekilde kenara bırakıyoruz. Huniyi silkeledim. Kaba yerleştirdim. Arkadaşlar ve siz benim gibi kabınız varsa yerleştirmeyebilirsiniz de. Bakın delikli. Şunu üstüne yerleştir.
Sonra yavaş yavaş bastırıyoruz. Sirke çıkıyor. Tamam, bu kadar iyi. Kenara kaldırdık. Bunu alıyorum. Tutuyorum karbonat dökülmesin diye geçiriyoruz ağzını. Evet, güzelce. Şöyle karbonat sirkenin içine dökülecek. Bakın dökülüyor. Daha var içinde. Arkadaşlar güzelce geçirdik. Biz köpürdükçe köpürüyor. İyice geçirin. Bakın balon şişiyor. Daha karbonat varsa döktüreceğiz arkadaşlar. Bakın bizim karbonatımız birazcık daha var. Balon gerçekten şişti. Karbonatımız kaldı içinde birazcık. Bu kalan karbonatı atacağız balonla birlikte. Gerçekten bu güzel deneyde bana katıldığınız için teşekkürler. Görüşürüz.